Herkese merhabalar. Queen's Park Rangers kariyerinin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde biraz daha hızlı ilerlemek istiyorum artık. Çoğu şeyi çözdüm. Gelişim planlarıdır, transfer merkezidir, finansal durumlardır. Çoğu şeye artık hakimim. O yüzden fazla da beklemeden ilerlemek istiyorum. Önemli maçları oynayacağım. Kolay maçları geçeceğim. Ligde de zaten az çok durumumuz belli olur. Bakalım, bir an önce bu seriyi bitirmek istiyorum. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi size şu kadrodaki değişiklikleri göstereyim biraz. Öncelikle taktiği değiştirdim. 4-4-2 yaptım. Çünkü Willock ve Adama sağ sol orta sahaydı. O yüzden burada daha iyi oluyor. Öbür türlü ünlem işareti veriyor çünkü. Ve gelişimleri ayarladım. Burada çoğu oyuncuya rol verdim. Ve onun dışında siz demiştiniz mesela sol orta saha olan bir oyuncuyu sağ orta saha yaparsan gelişimi hızlanır diye. Onları da yaptım. Bakın burada defansif orta saha bu şeyiydi galiba. Aynen planı. Sağ orta saha yaptım mesela Owens'ı. Daha genç. Onun dışında ofansif orta saha bu pozisyon değil. Sol orta saha pozisyon muydu? Evet, bu pozisyon. Bunları böyle verdim. Daha hızlı gelişiyor dediniz. Bakalım, zaten bunun mesela bir 6-7 haftası var. Çok çabuk gelişiyorlar. Rob Dickie'ye teklif vardı. Bir tane daha teklif geldi. Onu kabul ettim. Bakalım ne olacak durumu. Çünkü paramız yok. Bu bölümde sizden oyuncu şeyi önerisi alabilirim. Onun dışında bir öneriye ihtiyacımız yok gibi duruyor şu anda. Ama oyuncu önerisi her zaman işime yarar. Biz şimdi devam edelim. Avrupa Kupası maçı var. Bu şey değil mi? Yarı final. Yarı finali oynayalım mı ya? Yarı final önemli bir maç. Yani direkt üçgene basarak gidebiliyorduk. Ne diyor? Ha, Brobey hakkında raporu. Brobey bayağı bir iyi bir oyuncu ya. Bu arada o şeyler de potansiyel değilmiş. Değer aralıklarıymış. Ben onu potansiyel olarak sanıyordum. Görüşü 4 yıldız. Tamam. Hızlanma güzel. İyi mi? Bu iyi bir adam ya. Yani 18 yaşına göre çok iyi de işte bizde para yok şu anda. O yüzden bunu pek yapamayacağız. Okereke'nin de raporu gelmiş. Okereke'yi almayı deneyelim mi bir? 84 hızı var. Zıplaması iyi. Sprinti de 84. Bir deneyelim bakalım ya. Bunu nereden yapacağız? Transfer merkezinden yapacağız herhalde. Oradayken yapabilsek aslında daha güzel olur. Aday listesi. Okereke. Bunun değeri görünüyor muydu? Değeri 3. Bunun değeri kaç? Bunun değeri 7. Bunu alamayız zaten. Zaten bakın şey olmuş. Sassuolo ve Freiburg teklif yapmış. Okereke'ye teklif var mı? Okereke'ye teklif yok. Santrafor'dan daha... Ya Santrafor alalım ya. Şu anda bütçemiz ne bizim? Bir 3 verelim bakalım. Onu ayarlayabiliyoruz transfer bütçesinden zaten. Şu anda transfer bütçesi 2400. Bir teklif edelim bakalım.
Şöyle 2.350 ver mesela, ne olacak? Bakalım uygun mu? Biraz daha çıkmalısınız. 3.600 uygun mudur? Maaş bütçesi ama bu sefer maaş bütçesi gidiyor. Bu biraz zorlayacak bizi ya. Ama şu şey satılırsa hadi kabul edelim ya. Tamam, kabul edelim. 3.600 iyidir. Şeyin satılması lazım. Rob Dickie'nin satılması lazım. Okereke bayağı iyi bu arada. Bu gelirse iyi olur ya bizim için. Tamam, biz şey maçını yapalım. Ya da simüle edelim ya. Hızlı simüle edelim hadi. Bakalım, çok da şey değil. 2-0 yenmişiz. Çok iyi. Kim atmış? Hamailenen ve Prince atmış. 9'da Prince atmış zaten. Güzel. Gayet iyi. İstatistiklerde ne görüyoruz? Kasımpaşa yenilmiş. Ben peki şey yapmayacak mıydım? Orada direkt Okereke ile görüşmeyecek miydim ya? İlave transfer bütçesi almışız. 1.300 çok iyi. Kakay için transfer teklifi. Hayır abi, Kakay benim gelecek planlarımın arasında yer alan bir oyuncu. O yüzden 22 yaşında da bunu direkt teklifi reddet diyoruz. Kakay'ı satamam abi. Diki satıldı, çok güzel. 3750 karşılığında satıldı ve 2600 eklendi transfer bütçemize. Şimdi bir transfer bütçemize bakalım. Oo, güzel güzel. Okereke'yi alacağız, tamam. Okereke'yi alacağız. Biraz hatta şey yapabiliriz ya. Şöyle maaş bütçesini aynen bu şekilde ilerleyebiliriz. Nerede abi Okereke ile benim görüşme yapmam gerekmiyor muydu sanki? Heh, görüşme yap, tamam. Gel bakalım. Obafemi Martins. Bak, Obafemi Martins. Onu da alabiliriz. O bedelsizdi galiba. Tamam. Şu anki maaş 10. Tamam. Abi ne dedi orada ya, ben görmedim. Çok önemli. Tabii direkt forvet olacak. Ne diyor? Harika. Bizim de beklentimiz buydu. Tamam. Kaç yıllığına gelmek istediğini konuşalım diyor. Ben bu adamı 3 yıl alırım abi. Tamam, bizim de istediğimiz buydu. Biraz Gelson Martins'e benziyor bu arada. Serbest kalma bedeli teklif et. Okereke iyi bir oyuncu. O yüzden ben buna 5 koyarım abi. 5 de iyidir yani. Hatta daha fazla yani 6 koy. Tamam. İlerle. Tabii bu serbest kabul edebiliriz. Tamam, çok iyi. Sıradaki madde neymiş? Para meselesine gelelim. Ne istiyor? Şu anki maaşını verelim. 20 verelim. İmza primi de tamam 20-20 olsun. Teklif yap.
Makul, tamam. Fazla vermedik inşallah ya. Tamam, çok iyi. Dediğim gibi bu bölümü biraz hızlı geçeceğim ama sizden oyuncu tavsiyelerini bekliyorum. Bizim bu arada bir şeyimiz vardı galiba. Nerede? Altyapı, genç takım. Ha. Buradan bir şeyler yapabiliriz herhalde ya. Potansiyeli 90'mış bunun. 90 olabilirmiş. Stoper çok iyi. Bunların ha, bu kötü mesela. Çok iyi değil galiba. Aynen. Ama iyi oyuncular var. Bunları ne yapıyoruz? Bunlara gelişim planı mı yapıyoruz? Evet ve A takıma yükseltebiliyoruz. Güzel. Tamam. Buradan da yapmam gereken bir şey varsa yorumlara yazın. Şimdilik burayı da bırakıyorum. Şimdi bizim kadroda ne eksik? Şöyle baktığın zaman bir tane sağ kanat eksik abi. Bir tane sağ kanat eksik. Vlog şimdilik iyi de Adama biraz kötü orada. O yüzden bir bedelsiz sağ kanat ya da bir gözlemci görevlendirelim. Buraya bir sağ orta saha koyalım. Sağ orta sahamız yok çünkü. Ne olsun? Seri olsun. Driblingle alakalı top süren oyuncu olsun. Aynen. Başka bir şey olmasına gerek yok bence. Tamam. Bunları bir arayın bakalım. Bir şeyler oluyor. Prince abi kusura bakmayın. 6200 mü? Ama yani bu adam bu kulübün efsanesi abi, ben bunu satamam. Satamam ben bu adamı. 6200 de çok iyi bu arada yani. Ama yok, bu başka forvetim yok zaten. Okereke'yi falan aldık ama olmaz. Devam. Bu final maçı mı? Aa, finale oynarız. Gerçi şey mi yapsak ya? Bu arada Okereke kadroda mı? Kesin en altta değil mi? Aynen. Biliyorum abi. Neyse şuraya alalım. Helman'ı şöyle al. Şu eksi 5 olması sıkıntı yaratır mı? 70 yani 65 gibi mi oynuyor şu anda bu adam? Bir de neden eksi? Şeyden dolayı mı? MOO olduğu için mi? Eğer öyleyse onun yerine bir MO koyalım ya. Ama başka da iyi MO'm yok ki benim. Demek ki o yüzden ben iki yönlü orta saha bakıyordum. Okereke Prince. Güzel, Okereke'nin zayıf ayağı. Hemen buna bir şey yapalım. Hemen. Tamam, kaydet. Hemen buna bir gelişim planı. Okereke'yi uçurmamız lazım. Kadro merkezi. Okereke. Şimdi buna biz ne yapalım? Bunu bir kere kesinlikle beceri hareketini arttırmamız lazım. O yüzden direkt beceri hareketi veren aynen gezen santrafor. Bayağı da iyi artıyor. Hızı fena değil. Aynen şutunun da artması lazım. 7 hafta tertemiz. Tertemiz, tamam. Ben bir oynarım abi. Ben final maçını oynarım.
Çok iyi Johansen. Yukarıdan gidiyor. Hadi vlog. Hadi ev vlogu. Lan. Lan pas vermiştim ben ilk. Pası şey yaptı. Vermedi, ondan sonra şuta bastım yanlışlıkla. Heyecanlandım orada ya. Biz bu arada bunları simülasyon modunda çok rahat yenerdik. Bizim takım çok daha iyi çünkü. Bak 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 adamlara bak neler yapıyorlar. Orta sahaya bir tane adam almamız lazım. Buffon? Abi. Ya Buffon. O nasıl bir goldü ya? Hadi oğlum. Hadi. At. Bunu gol atsaydık bari 1-1 girerdik. Okereke bence şu bak 4-6 numaramızı vurur ya. Hadi Barbet. Hadi oğlum. Tamam tamam güzel. Bir kere daha. Tamam hadi. Prince vursun. Prince be. Kian Prince be. Ruhun şad olsun be. Sal. At bunu. Vallahi gol. 2-1. Devam. Okereke ilk asistini yaptı. Kian Prince takımı taşıyor. Alamadık. Yapma ortayı. Lan keşke orta yapsaydın. Hayır. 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 Burada da mı önünde kalıyor? Devam. Koş bakayım Kelman. Vallahi gittin lan. Yeni girdin hadi. Aşağıda attın. Aa, abi R1 ama R1 yuvarlak. Koş oğlum hadi 90 artı lan lan yoruldular hadi lan. Lan at artık lan, hangisini atacaksın? Hangisini atacaksınız beyler? Abi olmaz böyle ama ya. Nasıl direkt penaltı mı? Bittik. Bittik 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 bittik. Bittik. Bunlar şey gibi. Bunlar yamyam gibi. Bunlar yamyam gibi.
Sağ. Penaltılarda kaybetmeyelim lütfen. Çok ağlarım. Çok ağlarım. Okereke. Çok iyisin Okereke. Lan kaleci kullanıyor. Sağ. Vallahi sağa baktı. Bunlar manyak ya. Abi çok çektim sağa. Sola. O kaleci değilmiş bu arada. Çok kötü oldu ya. Kelman. Kelman. İyi. Oh. Son anda. Oğlum bir tane kurtarayım lan. Buffon hadi. Hadi oğlum. Sola atlama. Lütfen sola atlama. Tamam. Bunu kurtaralım bitsin. Hadi. Sola at. Lütfen sola at. Attı, kurtardık, bitti be. Buffon, Buffon. Sezona kupayla başlıyoruz hadi. Aferin Buffon. Seni boşuna almadık oğlum, aferin. 1-0, 1-1, 2-1, 2-2 derken penaltılarda kazandık. Güzel, ne kadar? 3.800'de bir para aldık galiba. Çok güzel. Şimdi bir ofise gidelim. Şehir için transfer teklifi yok abi. Ben o adamı kullanacağım. Ben bu adamı kullanacağım. Bizim zaten şu anda fazla bir paraya ihtiyacımız yok. Reddedelim. Son dönem performansınız nedeniyle size biraz daha bütçe. Tamam, ben iyi performans gösterdikçe bunlar bana sürekli para veriyor. Buradan evet. Tamam. Biz peki buradan para kazanmadık mı? Kazanmış olmamız lazım ama. Mali duruma bir bakalım. Nereden bakıyorduk? Ofisten miydi? Aynen. Ofisten. Şu anda ne kadarımız var? 4 milyon. Niye düşmüş? Daha şeydi sanki. He, o kerekeyi falan şey yaptık. Tamam, ondan herhalde. 3,5. Tamam. Bence güzel şu anda. Devam edelim, yine biraz daha devam edelim. Bunları da CAA bitirdik. Tamam. Bunları bir okudum, altta not varmış zaten. Hiç yapılmayan antrenmanlar direkt D olarak alınıyormuş. Ama yaptıktan sonra bir daha aynı notu alıyormuşsun. O yüzden hepsini AA yapmaya çalışmamız lazım. Bir daha yapmayız zaten. Hemen bir ofise gidelim. Ofiste ne varmış? Mevki değişimi. Heh. Bunu bildirmek istedik. Tamam. Artık mevki değişimi hazır olabileceği ve konuştuğumuz üzere sol kanat mevkisinde denenebileceğini düşünüyoruz. Bakalım abi. Bu mu? Ne olmuş peki?
Tamam. Artık sol orta saha. Tamam, bir de buna gelişim verelim şimdi. Pozisyonu hallettik. Şuradan ne yapalım buna? Dengeli mi kalsın? Beceri hareketlerini arttıralım tabii ki. Açık oyun kurucu yok. Hız da lazım. Ama hız olunca şey olmuyor. Kaç yaşında bu? 19 yaşında. Niye bu kadar hızı 3 artmıyor bunun? Biz bunu açık oyun kurucu yapalım. Pası falan artsın aynen. Driblingi falan artsın. Dayanıklılık da artsın. Ondan sonra şey yaparız. Hızını arttıran yardımcı orta saha oyuncusu veya dengeli de bırakırız. Aynen. Ama bir skill'i artsın. Ha, bunları AA almışız. Tamam bak ha. Bunu şimdi şey yaptım. Direkt simüle et. A zaten değil mi? Aynen. Tamam, çok iyi. Tamam, bunu da kendi kendimize çözmüş olduk. Ha, takas anlaşması dahilinde Castelletto'yu vermek istiyormuş. Daha iyi bir rakam isteyebilirsiniz diyor. Bu adamı görebiliyor muyum peki ben? Takas oyuncusunu görüntüle. Stoper. Yok. Hayır, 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 hayır. Tamam, bunu reddet. Tamam, bunu da tamamladık. Bir tek şu şampiyon atak pozisyonlarını C yapabildim. O bayağı zordu çünkü. Onun dışında diğerlerini de yapmayacağız artık. Verdiğin yanıtlar oyuncunun moralini ve dolayısıyla maç sırasındaki performansını etkileyecek. Her oyuncu farklı bir kişiliğe sahiptir ve övüldüğünde, motive edildiğinde ya da eleştirildiğinde farklı reaksiyonlar gösterir. Bu nedenle oyuncularının kişiliklerini öğrenmeli ve sıradaki maçlarını morallerini yüksek tutacak yanıtlar vermelisin diyor. Tamam, basın toplantısına katılacağız mı herhalde? Katılalım, bir ilk katılalım. Ondan sonra eğer siz derseniz ki katılmayın, katılmayız.
Thanks for joining us. We're now ready for questions.
Takım mutlu diyor. Bu tablo ne diyor? Her gün sıkı çalışıyoruz diyelim. Tamam. Alt sıralarda bitirmemek için mücadele verebilir mi? Manyak mısın oğlum? Şampiyonluğa oynayacağız. Buna istikrar çok önemli. Kadromuzun kapasitesi var diyelim. Tamam, daha da mutlu oldu çocuklar. Çok iyi. Oyuncunun QPR takımına gelmesinin çanlar Dieng için çalıyor diyebilir miyiz? Ne diyor bu? Hayır canım. Dieng falan gitmeyecek abi. Oyuncuların keyfinin kaçması beni endişelendirmiyor. Yok, bunu dersem mutsuz olur. Hata lüksümüz yok diyelim. Güzel, tamam, doğru karar. Teşekkürler, başka soru almayacağım.
Thank you for all your questions.
Yeter.
Tamamdır. Şimdi ilk lig maçımızı da yapalım. Ondan sonra bu bölümü bitirelim. Oyuncu sohbeti. Bu ne? Gençler kadrosu aylık raporu. Geçtiğimiz birkaç hafta boyunca bu çocukları daha yakından izleyip güçlü ve zayıf yönleri hakkında biraz daha bilgi toplama imkanımız oldu. Genç takıma diyelim. Tamam, potansiyelleri var. Şunun bir tek potansiyeli yok. Ama onun dışında 17 yaşında, 16 yaşında gayet iyi. Şunu değerlendirmeliyiz ya, stoper. 86'lık stoper diyor ve orta saha diyor. Bu ne? MO, MDO, MOO. Çok iyi. Bu adamları değerlendirelim ama bunlara ne yapalım onu siz söyleyin bana. Oyuncu sohbeti. Ne diyor bu? Son zamanlarda iyi form grafiği yakaladım ve kendimi iyi hissediyorum. Umarım Blackburn maçında beni oynatırsınız. Yani canım, Allah kerim. Düşüneceğim diyelim. Tamam. Şimdi bizim acaba buradaki şeyimiz falan nasıl ya? Biz bu ligde şey miyiz? Favori miyiz? Yoksa ben çözemedim ama. Şimdi kadromuzu bir ayarlayalım. Kadro zaten sıkıntı yok. Kadro iyi. Tamam. Kadroda bir sıkıntı yok. Yedekler de iyi. O zaman biz bence bunu bir simüle edelim. Maçı simüle et diyelim. Bakalım ne olacak. İlk maçtan patlamayalım da. Biz kırmızılarız. Dikkat beyler. Beyler. Bunlar bizi biraz parçalayacak gibi ama. Daha çıkamıyoruz ama. Güzel. Buffon kurtardı. Oğlum vurun şu topu. Evet yedik. İlk golü yedik. Armstrong'dan tertemiz bir gol yedik. Çok iyi. Yürü oğlum vur. Vuramaz oradan. Şey yapalım. Direkt sonuca geçelim. Ben merak ediyorum. 1-1 bitmiş. Tamam. Kim atmış? Johansen atmış. Güzel. İlk maç için fena değil. Taktiği falan mı değiştirmemiz gerekiyor acaba? En iyi taktik nasıl? Onları biliyorsanız yazabilirsiniz. Ben 4-4-2 oynuyorum. Takım şu anda ona uygun gibi ama şey de yapabiliriz yani. İyi bir taktik varsa değiştirebiliriz. Oynamamak beni hayal kırıklığına uğrattı hocam. Patron sizsiniz ama oynasam iyi olurdu diye düşünüyorum. Sen sıkı çalışmaya devam et canım benim. Pozisyonumda en iyi oyuncu olduğumu kanıtlamam için sizden bir şans daha istiyorum. Düşüneceğim diyelim. Tamam. İdare edelim şimdilik. Şimdi bir takvime bakalım. Haftalık programda ne var? Son olarak da bir Stoke City. Stoke City bayağı tehlikeli bir takım. Öyle hatırlıyorum. Buna dikkat etmemiz lazım.
Ligde durumumuz nasıl? Kaçıncıyız? 9.'uyuz şu anda. Bakalım Stoke City ne yapmış? Stoke City yenilmiş mi? Vallahi yenilmiş. Tamam, güzel. O zaman o maçı da simüle edip öyle bitirelim. Ben merak ediyorum Stoke City maçının ne olacağını. Dediğim gibi bir de hangi maçları simüle edeyim onları falan da bana söylerseniz iyi olur. Evet, Stoke City maçına geldik. Bakalım bu maçı da yapalım. Daha sonra bu bölümü bitirelim. 4-2-3-1 geniş oynuyorlar. Tanıdığımız bir isim var mı? Benim şu anda yok. Bakalım hızlı simüle et diyelim, ne olacak? Hadi. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Kim atmış golü? Johansen atmış. Abi Johansen çok atıyor ya. Johansen bayağı atıyor. Güzel. Şut 4, fırsat 4, şut 3, fırsat 3. Güzel. %52'ye 48 tertemiz. Bakalım derecelerde kim iyi oynamış? Buffon iyi oynamış. Forvetlerimiz nerede abi? Bir dakika, bu benim taktikle çıkmıyor mu? Bir dakika, ben o şeyi nereden görebiliyorum? O maçta oynadığımız taktiği görebiliyor muyum? O şeyi göremiyoruz herhalde. O maçta oynadığımız taktiği büyük bir ihtimal göremiyoruz. Yani burada öyle bir şey yok çünkü. Bunlar da tamamlanmış mı bu arada? Güzel, tamam, bunlar da tamamlanmış. İyi, tamam. Takım şu anda güzel, fena değil. Okereke 72 olmuş galiba. 71 diye hatırlıyorum. Güzel artışlar var. Bakalım bir dahaki bölümde devam edeceğiz. Ama sizden dediğim gibi transfer dönemi bitti mi bitmedi mi bilmiyorum ama güzel oyuncular varsa yazabilirsiniz. Bu arada yeni şeyler de gelmiş, ona da bir bakayım. Ben ne gözlemlemiştim, bir dakika, ne istemiştim ben? Şuradan hemen bakalım. Ben buradan iki yönlü orta saha 28. Seri top süren kanat. Tamam. Bakalım kimler bulunmuş. Noni Madueke. Oğlum bu Madueke ama çok pahalıdır ya. Ben bunu biliyorum. Güzel, bu fena durmuyor. Tamam, bunlara bir şey yaparız. Güzel oyuncular var. Bu da iyi. Buta. Aa, Aurelio Buta, bu Fenerbahçe'nin ilgilendiği. Evet, Buta. Güzel, tamam, bak bu oyuncuları değerlendiririz. Theo Walcott mu? Yok artık. Değerleri bazılarının bilinmiyor ama bu neymiş ya? 36 ne ya abi? Tamam, bazılarının değeri var, bazılarının işte yetenek avcısının görmesi gerekiyor falan filan. Tamam. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.